Ay kız. Seni seviyor mu kızım? Seviyor mu? Ay kız. Ay kız. Annem. Seni çok seviyorum ben yavrum. Ay kız. Ay kız. Yiğidin öldü. Buludun kayboldu. Bir tek Ela kaldı senin yavrularına. yetmiş günlükken kısırlaşmak zorunda kaldım. Dişlerini çektirmişken onu da yaptıralım diye. Kadifen öldü. Bala kız öldü. Benekli oğlum öldü. Hep gençlik hastalığı. Kadife mahvetti yavrularım. O barınaktan geçti hep. Yokluğun gözü sıktı. Kızım. Ay parçam. Ay kız. Şımarıyor, şımarıyor. Nerede şımarıyor? Ben şimdi tavuk pişiriyorum yavrularıma. Dicle yiyeceğiz, yanında pilav yapayım. Ay kız. Ay kız. Ay kız. Bakıyorum diye bakıyor sonra şey. Ay kız. Ay kız. Şımarık. Gidiyorum ben. Sen bana bakmıyorsun. Ne yapayım? Ay kız. Ay kız. Ay kız. Ay kız. Annem. Ay parçam. Ay parçam. Ay kız. Ay kız. Ay kız. Kızım. Oğlum. Oh. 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 Gideyim bari ben. <laughs> Ay kız. Ay kız. Ay parçası. En iyisi ben şuraya geçeyim. <laughs> Yalaka. Şimdi aşağı düşersin. Bilersin gününü. Düşersin, harbiden düşersin. Hep yavrularım da senin gibi böyle böyle güzel gözlüydü yavrularım. Bir de akıllı, bir de cana yakındı. Düşersin sorun sana. <laughs> Ay kızım. Kızım. Anam burada da Tınam var. Tına. Buna bakıyor. Tına. Nam. Tınam, tınam, tınam. Ay kızım. Kızım, kızım. Biraz saklanayım. Ay kız. <laughs>